Koparma, koparma olmaz.
Teyzem bu otları e, yazdan mı hazırlıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet ya, yazdan hazırlıyor, biçiliyor, içeri dolduruyor. Kışlık olarak şimdi de koyunlara veriyor.
Kışın çünkü ot olmuyor.
Evet, kışın ot olmuyor. Bunu çerezlik olarak veriyor. İçeri alırken de samanla yem veriyor kendilere. Ya.
Zor ama değil mi?
Evet.
Hayvancılık, koyun bakımı.
Ya zor da bize göre kolay. Anca bu kadar kolay olabiliyor. En kolay bu kadar olabiliyor.
İyi bakalım, Allah kolaylık versin.
Bizim için sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Bunların yünlerini ne yapıyorsun?
Eskiden değerlendiriyorduk günlerini. Şimdi hiç e, bir yapıp şeyden de yok. Yani alanda olsa alan da olmuyor. Eskiden satılıyordu, para ediyordu. E, yatak işlerinde kullanılıyordu. Ama şimdi millet tercih etmiyor. Onun için birçoğu atılıyor. Azdan az kullanılan. Mesela kendimiz yaparsak minder, döşek böyle şeylere kullanıyor. Yoksa bir çoğunluğu atılıyor.
Evet. Sütünü e, satma imkanınız oluyor mu?
Yok, sütünü kullanamıyor. Çünkü e, sağma işi yapamıyor. Sağım işini yapmak için biraz genç canlı e, olması gerekiyor. Onun için sağım işini yapamıyor. Sadece yavrularını besliyor, yavrularından faydalanıyor.
He.
E, daha fazla erkek yavrularının iyi olmasına gayret ediyor. İyi doyunup iyi olup, yani iyi yetişmesine gayret ediyor. Anca öyle değerlendirebiliyor. Eskiden e, koyun sütü çok değerliydi ama şimdi gençlik istiyor, genç uğraşması gerekiyor. Onun için e, bizim de gücümüz yeterli olmadığı için e, sağım yapamıyor.
Zor. İyi bakalım. Allah kolaylık versin.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.